Merhaba arkadaşlar, adım Tarık Özer, makine mühendisiyim. iki A Mühendislik L P G sektöründe otogaz dönüşüm kitlerini, B R C marka otogaz dönüşüm kitlerini ithal eden ve tüm ülke satına yayılmış iki yüz elli adet bayisiyle e, hizmet veren bir L P G e, firmasıdır. E, bugün Anadolu yakasında Dudullu'da e, yetkili bayimiz olan Üçel Otogaz Mühendisliği'nde Honda marka araçların e, hem F D altı kasa hem F C beş kasa araçların L P G dönüşümü ile ilgili e, genel bilgileri aktaracağız size. Burada yapılacak montajları birlikte inceleyeceğiz. Üçel Otogaz'da L P G dönüşümü yapılan Honda marka yüz yirmi beş P S gücünde olan bir nokta altı litre silindir hacmi ve i V TEC teknolojisine sahip motorun L P G dönüşümü yapıldı. B R C marka L P G dönüşümü esnasında şu anda e, kullanılan güncel modelimizin adı sequent otuz iki'dir. sequent otuz iki adlı e, L P G kitimiz kullanılarak L P G dönüşümünü gerçekleştirdik. Öncelikle sequent otuz ikiden kısaca bahsetmek gerekirse, sequent otuz iki şu anda B R C'nin e, dört silindir araçlarda kullandığı e, son teknoloji e, ürünü olan ve güncel olan modelidir. E, sequent e, sıralı anlamında ve otuz iki de L P G eküsünün otuz iki adet pine e, sahip olduğunu ifade eder. Dolayısıyla otuz iki adet pin sayesinde biz birçok bağlantıyı yapabiliyoruz ve birçok sinyali araç üzerinde okuyarak e, gelişmiş bir e, yazılım ile dönüşümü gerçekleştirebiliyoruz. E, aracımız e, dört silindirli bir araç ve atmosferik motor. E, L P G dönüşümü sonrasında, B R C marka L P G dönüşümü sonrasında sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. B R C'de yapılan L P G dönüşümleri sonrasında kalibrasyonlar bilgisayar tarafından otomatik olarak yapılır. E, aynı zamanda hem rölanti ayarı, ince ayarları hem yol ince ayarları yine e, otomatik olarak bilgisayar tarafından, program tarafından yapıldığı için dönüşüm sonrasında herhangi bir e, arıza ışığı yanma problemi, çekiş, performans ve yakıt tüketimi problemleri yaşanmaz. E, bu araç için geliştirilmiş en son teknoloji ve e, en kaliteli üründür. Bilgisayarımızda B R C'nin e, B R C Calibration Tool adı verilen programı kurmamız gerekiyor. Bu programlar normalde yetkili servislerimizde kuruludur. Bu program vasıtasıyla B R C'nin bütün kitlerine, bütün ekülerine bağlantı e, yapıp ayar yapabiliyoruz. Kablomuzun bir ucunu bilgisayarımızın U S B girişine, diğer ucunu da L P G beynimizin iletişim soketi kısmına irtibatlamamız gerekiyor. Bu soket vasıtasıyla programımızla bağlantı kurabiliyoruz.
Bağlantıyı kurduktan sonra e, programı kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Öncelikle e, L P G ekipmanları ve araca ait bilgileri girip otomatik kalibrasyon e, dediğimiz adım başlatıyoruz. Bu kalibrasyon son derece basittir. E, montaj bittikten sonra kalibrasyon esnasında sadece, sadece üç defa gaz vermemizi ister beş bin devre kadar e, program bizden. Biz e, üç defa beş bin devre kadar gaz vererek programa, gerisini programa bırakıyoruz ve program e, bütün e, L P G kalibrasyonunu tek başına yapabiliyor. Tek tek L P G gaz enjektörlerini devreye alıyor. Benzin beyninden gelen bilgileri ve L P G kiti üzerinde bulunan sensörlerden gelen bilgileri değerlendirerek L P G kalibrasyonu otomatik olarak tamamlar. Sonrasında da rölanti e, ince ayarı ve yol ince ayarlarını yapmamız tavsiye edilir. Rölanti ince ayarı yine program tarafından otomatik olarak yapılır. E, şimdi e, bu aracın rölanti ince ayarlarını yapacağız. L P G kalibrasyonu bitirdik. Tamamladıktan sonra rölanti ince ayarını program üzerinde yapmaya başladığımızda L P G e, ekümüz aracı otomatik benzini alır. Önce benzinden gelen verileri birebir kullanır. Sonrasında e, aracı gaza geçirerek benzin beyninden gelen e, enjeksiyon sinyalini baz alarak düzeltmeleri yapar ve biz dışarıdan hiçbir müdahalede bulunmayız, hiçbir yorum katmayız. Dolayısıyla e, ustanın inisiyatifine bırakmamış oluruz. Ayarları otomatik olarak e, gerçekleştirmiş oluruz. E, sonrasında da yol ince ayarı dediğimiz bölüm vardır. Yol ince ayarında yine yola çıkarak benzinde ve L P G'de belirli standartlarda kullanarak otomatik olarak yapabiliriz. E, bu yaptığımız ayar e, neticesinde e, birebir benzinle aynı sürüş konforunu elde ederiz. E, çekiş, performans e, sıkıntısı yaşamayız. Tüketim, e, yakıt tasarrufu konusunda e, ortalama yüzde kırklık birim fiyat bazında bir tasarruf elde ederiz. E, arıza ışığı yanma problemi yaşanmaz e, hiçbir şekilde. Çünkü ayarlar otomatik yapıldığı için birebir aracın benzin haritasına göre ayar yapıldığı için ideal stoikiyometrik oran neyse benzinde, L P G'de de aynı değeri elde ederiz ve arıza ışığı yanma probleminin önüne geçmiş oluruz. Honda marka F C beş kasa yine bir nokta altı litre motor hacmine sahip yüz yirmi beş P S gücünde e, aracımızın L P G dönüşümü yapıldı. E, B R C'nin sequent otuz iki adı verilen e, dört silindir araçlarda kullanılan şu anda güncel olan ve son teknoloji olan ürünü kullanıldı. sequent otuz iki e, <clears throat> model e, L P G kitimiz e, dört silindir araçların tümünde sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır.
Ee, Sequent otuz iki e, kitimizin otuz iki pinli bir eküsü var ve e, bu e, fazla olan pin sayımızla birlikte artık yeni model e, kitlerimizde araçların e, O B D'lerine de bağlantı yapabiliyoruz. O B D bağlantısı yaparak e, benzin beyniyle iletişim halinde olup tüm verileri e, okuyup ayar esnasında daha hassas ayar yapma imkanı sanıyor, e, tanıyor bize. L P G dönüşümü bitirdik. L P G dönüşümü sonrasında tabii B R C'de e, şu anda kullanılan B R C Calibration Tool ismini verdiğimiz bir e, programımız mevcut. Bu program sayesinde aracın L P G dönüşümü sonrasında e, yapılacak olan bütün e, kalibrasyonları e, hassas bir şekilde yapılır. E, rölanti ve e, yol e, ince ayarlarında yine otomatik olarak yaparak e, bunu e, ustanın inisiyatifine bırakmamış oluruz ve ayarlar hassas bir şekilde yapılmış olur. Dolayısıyla herhangi bir çekiş performans problemi, yakıt e, tüketimiyle ilgili bir problem yaşanmaz. Özellikle arıza ışığı, check engine dediğimiz işte zengin karışım ya da fakir karışım nedeniyle e, herhangi bir arıza ışığı yanma problemi yaşanmaz. Ayarlar otomatik olarak yapıldığı için birebir benzin haritasıyla aynı olacak şekilde aracımız ayarlanmış olur.